Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber otele geldik. Evet, burada kankam var. Kızım. Merhaba. Merhaba. Merhabalar, merhabalar. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız içeri giriyoruz. Üstümüzde niye böyle şey, böyle terleyecek şeyler var diyorsunuz? Çünkü içeriden alacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi hazırsanız girelim. Zaten herkes hazırdır diye düşünüyorum. Evet, hadi. Kızım sen hangi mayoyu istersin? Ay, tompalık kafalam benim. Niye kızım, adama ne yapıyorsun? Kız mı erkek mi belli değil. Acaba kıza benzeyen bir halim var mı? Bilmem, var mı? Öyle dediğine göre sen karpuzsun. Seni yiyebilir miyiz? Anam bunlar değil vallahi. Anne, şunun kafasındaki şapka çok güzelmiş. Ben alacağım bunu. Alsın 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 alsın. Yeter ki beni rahat bırakın, alın. Ama böyle kel kaldı bu. Tamam, aynısından vermişler. Ay, büyük de kötü. Tamam, istediğinizi alın arkadaşlar. Kanka bu bana yakıştı mı? Yakıştı kanka, yakıştı. Beğendim. Tamam arkadaşlar. Şimdi burayı görmemişten gelin, tamam mı? Burayı görmemezlikten gelin burayı. Evet arkadaşlar, burayı görmemezlikten geliyorsunuz. Anlaştık değil mi? Görmemezlikten geliyorsunuz. Tamam arkadaşlar, şimdi biz böyle ilerleyelim o zaman. Kanka, sen kanka. İstersen mayo alalım. Biz tüm mayoları alalım. Deneriz orada. Evet. İstersen tüm burayı alalım kanka. Olur, savunma için şeyler alalım. Kanka sen neye bana olur dedim. Ben kimse ama kızım sana bu olur mu? Olur anne. Güzelmiş zaten.
Senin şuna ihtiyacın yok. Nerede ihtiyacın yok? Hadi gidelim. Anne şunu alalım mı? Lili abla sana sıkayım mı? Allah rızası için gidin buradan ya. Ne yapıyorsunuz? Yapın burada yapın. Yapın tut. Tamam Allah Allah sen seni şikayet edeceğiz. Allah rızası için işimi yapıyorum. Evet tamam yapıyoruz hadi. Hadi ben sizin üstünüzü değiştireyim. Çok durduk. İyi, çok durduk. Evet şimdi ben sizin üstünüzü değiştirelim. Sizin derken senin üstünü değiştirelim. Gel. Tamam. Şimdi şurada kızım hemen biz burada değiştirelim. Tamam arkadaşlar ben kızımı değiştirip geliyorum. Kanka sen otur şurada. Tamam kanka. Alayım mı? Kanka vallahi her şeyi çıkardım ama kızımın üstünü. Allah Allah kanka durun. Onu da neyse arkadaşlar kızım çeksin biz de kızımız. İçeri ben giremiyorum. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar değiştirdik. Kızımın güneş kremi şöyle sürdük mü? Neden sürmüşsündür? Bir tane sürdüm. Kanka ben ikisini de değiştireceğim. Tamam kanka. Hangisini güzel olacak? Tamam kanka. Tamam kanka şunu da şöyle bırakalım. Ben gireyim kanka. Tamam. İlk önce şunu değiştireyim. Tamam kanka. Aa, kamera burada kaldı. Güzel oldu mu? Yok bence. İyi bu. Yok kanka. Niye bana her şey yakışmıyor? Bazıları ki her şey sana yakışıyor diyor ama hiçbir şey bana yakışmıyor. Kanka bu yakıştı. Tamam kanka. Tamam.
Yuhu, ben hazırım. Kanka hazır böyle mayo vardı, niye bana söylemedin? Çünkü sen bunu çok seviyorsun. Mavili. Ben bunu giyeceğim. Kanka tamam. Diğerlerini iade edelim. Allah'ım iade geldi. Niye iade verdik? Kanka canımız istedi. Her neyse arkadaşlar, kız kankama bakmayın. Gidelim. Bakın bana çok bak. Çünkü bana çok bak. Kanka. Benim ayakkabım neye var? Allah Allah. Bir ayakkabı var mı? Ayakkabı yok. Her neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Önce yapıyoruz. Çok ayakkabı yapacağız. Evet. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Biz şimdi bu niye mayoları niye giydik? Niye giymiyorum kanka? Otelde abi havuza girme yeri değil mi? Öyle de kanka. Şimdi saunaya gireceğiz. Şunları battaniyelere giyeceğiz. Yani şu havluları üstümüze sereceğiz. Doğru diyorsun kanka ama bir şey olmaz. Evet, şimdi burası spor salonu. Ben bunları kaldıramam. Kızıma dur şuradan önce. Aa, spor oyuncağı yaptım işte. Aa, çocuklar şöyle göre. Çiçek. Buna aşık olduğu sırada çiçekler, evet. Ve saunaya geldik. Önce soğukları alalım kızım. Ay. Beyefendi bakar mısınız? Aa, ne oldu? Herhalde kardeşimize bir şey oldu. Acaba ne oldu? Yok yok, ben yapmadım. Buranın güvenliği nerede? Donuyorum. Donuyorum.
Evet. Sen gir. Yok sen gir. Girme kızım, misin sen? Anne gir. Sen arkadaşı gir. Gir gir. Ya abla gir. Ya. Ama zaten çok salonlu olabilir. Çok çok salonlu. İyi, her neyse arkadaşlar. <laughs> Orayı görmemiş sayın. Biz şimdi salona girelim. Ben çok iyiyiz. Orada ışıklarla gördünüz mü? O neyim bir şey gelmiş demek ki. Bakın oturdum yanında ışıklar sanırım baktı arkadaşlar. Çünkü bir daha olmadı. Bunlar neyse arkadaşlar, biz oturalım. Alıyorum. Kızım sen de gelsene. Yok anne, ben gelmeyeceğim. Ben anne çocuğum ya. Ama bize su koyar mısın kızım? Ne? Al. Şuradan hop. Suyu. Sonra. Geliyorum anne. Olmadı. Kızım git. Doğru doğru geldi. Yok. Sen bir içmiş. Bakalım sen galiba. Al. Sen de bunun yerine. Kamerayı da buraya bırakalım. Evet, çok yaparsın. Ya da bana verin, ben tutayım. Hayır, ben çantayı bıraktım. Buradan bizi çekilirsen. Çekildim. Kızım. Ay kızım. Çok yanıyoruz. Yanıyor, yanıyor.
Tamam. Açacaksın. Kanka sen nasıl böyle rahat duruyorsun? Bilmem kanka, bana çok ılık geliyorsun. Aslında haberi çok şeyde. Kanka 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 çok güzel. Çok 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 çok. Zor, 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 zor. Arkadaşlar bir şeyimiz de yok. Gel şurada yıkayalım. Dıt. Kız böyle. Dıt. Ev kızı ya. Ne kokuttu vallahi. Pırt pırt. Belki de pırt. Kızım. Sen niye sinirleniyorsun şimdi? Merhaba, hazır mısın? Tamam. Sıcağı ben. Evet, sen kanka sıcağı benim. Benim yapayım. Evet, tamam. Kanka midem bulanıyor sanki. Yok kanka sanki midem bulanıyor. Ah geçti. Kanka çık o zaman. Ha, çıkınca geçti bile. Evet kanka ya. Kısa kız bak. <laughs> Arkadaşlar kankamla böyle oynamak zor oluyor. Evet arkadaşlar işte videoda bence burada bitsin çünkü video editi çok zor. Evet çok zor edit. Bir de bu video uzun oldu. Arkadaşlar gösterdim tabii. Yani arkadaşlar size veda etmek zorundayım. Çünkü çok kapat gidemedik. Evet, şu kızın üstüne bir bozuldu arkadaşlar. Ama bir dakika Videoda görüşmek üzere. Sizleri çok sevdim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Şimdi ben de şimdi. Bay bay. Evet arkadaşlar, hepinize size bay bay yapmanız vakti geldi bence. Hemen gidelim. Burada bir şeyler yaparız. Hazır size yeni videolar çekmeye çalışırız. Yeni yeni videolarla görüşmek üzere. Bay bay. Kızım olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Yani bu oyunu bilenler varsa yazsın. Böyle videodan önce kızımın olduğunu bilenler varsa yazabilir. Ya bak, burada yokça böyle şeyler de. Ha bu da çok. Amma. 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 Otur. Kızım bu ortada biz beraber hadi. Geldim kanka ya. Bana kızım uyudu. Kızım uyudu. O hayret bir şey yok. Kesin numara. Kanka bu sefer numaraya benzemiyor. Şimdi kız bir kere uyumaz oradan. Hayır, olamaz. Sarı oldu.
Bye. Bye.